Neymiş de Brookhaven'da siyah varlıklar varmış. Neymiş de Brookhaven bir korku oyunuymuş. Buna kim inanır arkadaşlar? Kim inanır? Hani siyah varlık nerede? Arkadaşlar? O ne? Aa! Gerçekten mi var? Kayboldu şimdi de. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar şu Brookhaven eskiden korku oyunuydu ve bu korku oyununda arkadaşlar bir siyah varlıklar geziyormuş güya öyle serverda dururken. Bugüne kadar serverda durdum. O siyah varlıklarla hiç karşılaşmadım. Ama siz korktuğunuz için arkadaşlar, bunun ben bir yalan olduğunu zaten biliyorum arkadaşlar. Ama siz korktuğunuz için bunu sizinle deneyimleyeceğiz. Ben en çok takılan bir insan olarak söylüyorum bunu. Siz okuldayken de buradayım. Her yerde buradayım. Yine de bakacağız. Serverda geziyorum arkadaşlar. Yalnız yerlere gideyim isterseniz. Bakalım görecek miyim öyle bir siyah varlık? Dedikleri gibi Brookhaven bir korku oyunu mu? Bugün bunu keşfedeceğiz arkadaşlar. Ama önce like atıp abone olup bildirimleri açalım arkadaşlar. Hepsini yaptığınız için teşekkür ediyorum. Hemen şöyle gidiyorum arkadaşlar. Yalnız bölgelere gidiyorum. Asla kalabalık olan bölgelere gitmiyorum. Yalnız falan da geliyormuş. Şöyle bekliyorum arkadaşlar. Bakalım o siyah varlıklar da. Bence ben daha korkuncum gibi geliyor bana. Bakalım nerede arkadaşlar? Hiçbir yerde yok. Niye ben göremiyorum? Lütfen görebilir miyim seni? Neredesin? Kar da kalktı. Neredesin bakalım? Hadi arkadaşlar çıksın ortaya yani. Böyle şeylerden bıktım artık gerçekten. Brookhaven'da en çok ben çektiğim için Türkiye'de bunu kendime bir görev bildim. Şu çocuk kaçırılma olayı vardı, hatırlıyor musunuz? Bir ara Brookhaven çocuk kaçırıyor falan diyorlardı. Bu da bir saçmalığın daniskasıydı ki sonra ortaya çıktı. İlk başta insanlar bana inanmadı. Hayır böyle bir şey var. İnsanlar ne kadar kaosu seviyorsunuz siz ya. Ne kadar böyle hani olmasını istiyorsunuz kötü şeyleri. Sonra diyorsunuz ki iyi şeyler olsun. Çoğu kaosu seviyor arkadaşlar nedense. Ya hani kardeş neredesin şu siyah adamlar? Neredesiniz ya? Siyah varlık, pardon siyah varlık diyorlar bir de arkadaşlar. Bir sürü yorumda şöyle görebilirsiniz. Şöyle yorumları ekrana koyuyorum. Varlıklar var diyorlar TikTok'ta falan, orada burada. O yüzden sizin de önünüze çıkmış büyük ihtimalle, korkmuşsunuz, bana sormuşsunuz. Ben bekliyorum kanka ama yani gelen giden yok. Herhalde onlar benden daha korktu. Bence de ben olsam ben de benden daha çok korkardım, emin olun. <laughs> Siyah varlık çıksa karşıma ve trollesem olmaz mı arkadaşlar? Süper olmaz mı? Neymiş de Brookhaven'da siyah varlıklar varmış. Neymiş de Brookhaven bir korku oyunuymuş. Buna kim inanır arkadaşlar? Kim inanır? Hani siyah varlık nerede? Arkadaşlar? O ne? Aa! Gerçekten mi var? Kayboldu şimdi de.
Mesela yani. <laughs> Arkadaşlar işte bunun size nasıl bir troll olduğunu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Gel bakalım siyah varlık yanıma, hemen merkeze gidelim. Bir siyah varlık olmak çok zor bir şey değil arkadaşlar. Hemen olup geliyorum ben sizin için arkadaşlar. Yani bu bir troll arkadaşlar. Birinin ortaya attığı bir troll, anladınız mı? Bu kadar. Hemen siyah varlık oluyoruz arkadaşlar. Wow. İşte böyle. <laughs> Şimdi short videosu yapacağım onu arkadaşlar, tamam mı? İnsanlar hep inanacak. Hepiniz inanıyorsunuz. İnanmayın böyle şeylere. Bak bu çocuk kaçırma olayı da yalan demiştim size. Siyah varlık arkadaşım da geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Berkcan abiniz bu siyah varlık arkadaşımız. Merhaba siyah varlık. <laughs> Lol gerçekten ya. Buna inanan var mı gerçekten ya? Buna inanan bizden değildir diyor. Doğru söylüyor arkadaşlar. Ama ben şimdi bir siyah varlık olarak insanları trolleyeceğim. Bakalım ne kadar inanıyor. Berkcan sen yok olabilirsin hemen ortadan. Arkadaşlar böyle şeylere inanmayın diyor. Alkış, alkış. <laughs> Bence de inanmayın arkadaşlar. Bu bir tam bir troll arkadaşlar, anlıyor musunuz? Böyle insanlar geziyor. Bazen de hileler falan var ya arkadaşlar. Hile falan açıyorlar. Size a, yani admin hareketleri falan yapıyorlar arkadaşlar. Daha çok inandırıcı oluyor sizin için. Kaçma kız. Kaçma, nereye kaçıyorsun siyah varlıktan? Gel bakayım buraya. <laughs> Kaçışa bakın arkadaşlar. Kızı takip ediyorum, kaçıyor. Ya inanmayın işte, bak inanmış yani. Bu kesinlikle inanmış. Ya gerçekten arkadaşlar böyle şeylere inanmayın. Bakın kız kaçıyor yani. <laughs> Piptir git diyor. <laughs> Piptir git diyor arkadaşlar. Ben senin hesabı almak dedim arkadaşlar. Bekir ne yapıyorsun Bekir? Lan müzik sesi bir git lan. Bu kız kaçıyor arkadaşlar benden, görüyorsunuz. Ben yukarı doğru çıkacağım. O yüzden şöyle hemen şurada durayım arkadaşlar. Sinsi bir yerde durmam lazım. Metin var burada. Metin E E iki E ile. Metin'in kamyonun içinden çıkmamış şoku peki. Demiş mi kamyonunu? Arkadaşlar şunlara bakın. Dur Defne'nin yanına gideyim arkadaşlar. <laughs> Bakın bu nerede işe yarar biliyor musunuz? Mesela şu daha hangi Metin'in evine girdim arkadaşlar. Burada bekleyeceksin. Yani biraz dikkat çekmemen lazım. Zaten öyle yapıyorlar arkadaşlar. Bu bir troll olduğunu anlatmaya çalışıyorum size. Bize troll yapıyoruz zaten şu anda. <laughs> Burada bekliyorum arkadaşlar şimdi. Metin'e diyeceğim ki Metin evine gel. <laughs> Allah'ım çok saçma ya. Çok saçma ya. Bakın arkadaşlar. Has, has biptir diyor arkadaşlar. <laughs> Metin hesabın cici. <laughs> Ya böyle troller işte arkadaşlar ya. Hayır gerçekmiş diyor. Evet. Gerçeğim. Artık hesabın cici. Arkadaşlar siz sakın böyle şeyler yapmayın. Çünkü küçük çocuklar korkabilir arkadaşlar. Sakın yapmayın, tamam mı? Bu kadar da yapmayın yani. Ne olur alma diyor arkadaşlar. <laughs> Peki ne yapıyorsun oğlum ya? Troll lan. Troll bu. Gerçek değil.
İnanma. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçek değil. Daha orada bekliyor. Şok oldu Metin'e yetmiş iki. Metin'e yetmiş iki çok oldu arkadaşlar. Ben kaçıyorum ya. Burada kalpler ne? Şuradan ikisinin arasında bekleyeyim mi? <laughs> Birden çıkıyormuş da ortadan kayboluyormuş da vay be. Ama inanıyorum ki arkadaşlar şuraya gizli girmem lazım. Bakın arkadaşlar. Otele geldim. <laughs> Hemen yasaklandım lan. What? What the fuck? Bakın arkadaşlar ben bir bug biliyorum ve onların evine tekrar gideceğim. Yani böyle kısa kısa küçük küçük adminlik şeylerini biliyorsunuz. Bunları çok basit bir şekilde yaparsınız. Artık ben prof oldum. Onların evine tekrar gideceğim ve korkacaklar yani büyük ihtimalle. Hadi gidelim. Gidelim. Nasıl troll ama? Bak bak bu küfür ediyor arkadaşlar. Küfür ediyor. Küfür küfür. Küfür ve ban diyeceğim arkadaşlar. Okey. <laughs> Sen istedin. Bir saate sen yoksun. Kardeşim G G derken iyi diyor. Bekle ve gör. Hemen oradan kaybolmam lazım. Bakın arkadaşlar. Hemen oradan kaybolmanız gerekiyor. Böyle olması gerekiyor. Şimdi o otele gidelim arkadaşlar hemen. Evet, Yıldız Otel arkadaşlar. Günlük bin T L'ymiş. <laughs> Görmediler mi lan beni? Görmediler. Onun arkasına nasıl geçebilirim o çaktırmadan? Ona çaktırmadan. Buradan inilmiyor değil mi? Nereden inebilirim arkadaşlar? Yine banlanmak istemiyorum. Geliyor, geliyor. <laughs> Kaçtım arkadaşlar. Kaçtım, kaçtım. <laughs> Beni yakalamaması lazım ama yine banlar. Ama yine girerim arkadaşlar. <laughs> Bakın arkadaşlar siyah burada diyor. <laughs> Beni gördüm diyor. Banlama tekrar geliyor diyor. <laughs> Benden kurtulacağınızı mı sandınız? Banladım geri geldi diyor. Tabii canım. <laughs> Bir daha banlamam diyor. <laughs> İstersen banla. Ama ben de seni banlarım. Sorun yok. <laughs> Ay, ay. Yok diyor arkadaşlar. Yok banlamayacakmış beni. Yok hackersın diye diyor. <laughs> Hacker'ım ya. Hava atma diyor, hackersın diye diyor. Ben bir robotum. yirminci kişiye banlatırım ne? Robot musun diyor. Banla la diyor. Tam banlasana diyor. Gel dedim arkadaşlar. Tam demeyeceğim özür dilerim diyor. <laughs> <laughs> Tövbe yarabbim ya, hileleri var diyor arkadaşlar. <laughs> İnanıyor, inanmıyorlar. Hayır ne olur ne olur ne olur inanmayın. Oyunda erkek varsa çıkıp girebilir diyor. Ben bir robotum. Ne arkadaşı? <laughs> Yapma ama lütfen demiş. Bu hacker demiş. Siyahlıya bulaşma Deniz, hacker diyor. Yalan sevmiyorum diyor. Arkadaş listemi kontrol edin. <laughs> Arkadaş sistemi kontrol edin. Yok ki arkadaşım. Abi özür dilerim diyor. Tamam. Hey sen. Ben mi diyor. Deniz korkuyorum diyor. Tövbe estağfurullah. Gerçek mi korkuyor, troll mü yapıyor da bana ya? Evet evet. Sen. Berat sana küfür etti diyor. Şu baştaki çocuk vardı ya. Berat'ı bizim çocuklara attım. Sen merak etme. Berat'ın hesap G G. <laughs> Bir daha adını siyah varlık yapma. Hop. Lan çocuğu gitti. Berat bay diyor. Ha, Berat o küfür etti sanıyor. Ha ha diyor. Siyah varlık biraz kas yapsın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar inanıyorlar ya, gerçekten inanıyorlar ya. Selamun aleyküm diyor. As. Ne oldu? Kalın tabii. Kalın tabii canım, kalın. <laughs> Deniz sen bak müşterilere diyor. Neden ben diyor. Durun ben bakarım ya. Ben bakarım. Bu arada otel ücretsiz. Karşılığında ban yiyorsunuz. <laughs> Aa kara abla diyor. Abla? <laughs> Hacker bulaşmayın diyor arkadaşlar Berat şeyde. Çocuk da hacker bulaş, ben hacker'ım bulaşmayın lan bana. Ablasın diyor. Bulaşmayın abime diyor. Tamam bebeğim. Akşam hesap gidince ablanı anarsın. <laughs> Nasıl korkutuyorum arkadaşlar? İşte sizi böyle korkutmak için yapılan şeyler bunlar. Onu göstermeye çalışıyorum. Umarım anlıyorsunuzdur beni. Sen diyor bana. Tamam iki güne senin hesap G G diyor. Yapmazsan adam değilsin. <laughs> Banladı. Banladı. Gittiler diyor. Wow. Seni sevdim. Ekibi alacağım. Biraz olur diyor. Biraz <laughs> güveneyim sana. Güveneyim sana. <laughs> Arkadaşlar. Oo, kimler gelmiş? Oo, bu baştaki kız arkadaşlar. As. <laughs> Kimler gelmiş böyle? <laughs> Kimler gelmiş diyor. Bu kız benden korkuyor nedense dedim. Ben kaçıyor dedim arkadaşlar. Ben korkunç biri miyim? <laughs> Ben korkunç biri miyim? <laughs> <laughs> O da gülüyor. Neden kaçıyor ya? Neden kaçıyor? <laughs> Arkadaşlar ya nasıl bir otele düştüm ben ya. Wow. Slender. Slender. Kim kaçtı abi diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Birini korkuttum diyor arkadaşlar. Kaçtı gerçekten. Otelde dedi hani ban var yer yok dedi, kaçtı korkudan. Beni gerçekten hacker sanmaları. Ama siz herkesi korkutmayın. Deniz ben sevdim bunu diyor. Kod adım palyonço dedim arkadaşlar. <laughs> Hackerların bir kod adı olur ya arkadaşlar. Benim kod adım palyonço. <laughs> Kız bana istek attı, kabul edeyim. Arkadaş olak mı diyor. Olalım. Deniz senin neyin oluyor? Bu arada ben abi değilim. Sadece abiler mi hacker olur sanıyorsun? En bilge hackerlar kadın olur. Yok yok diyor. <laughs> Nasıl hacker diyor. Nasıl hacker ben de bilmiyorum. Birden hacker olduğumu herkese inandı. Allah'ım ben de bunu beklemiyordum. Bu kadarını beklemiyordum ciddiyim. Bu eve bak biraz bak bir tane bug bildim sadece. Sadece eve girme bug'ını. O bug'ı öğrendiğim andan itibaren ben de hacker olmak istiyorum. Çok hızlı yazıyor. Bu robot cidden diyor. <laughs> Ben hızlı yazıyorum zaten. Bakın hızlı hızlı yazacağım. Hayatta sadece olmak istediğin ol. Olmanı istedikleri gibi değil. Ben de hacker olmak istiyorum. Nasıl olacağız diyor. Sadakat ve gizlilik önemli. Benim bir ekibim var. <laughs> Sallıyorum Allah'ım sallıyorum. Uygulama ile diyor. Bir hacker beni bir şey yazdırarak diyor. Beni de al diyor arkadaşlar. Tamam gel bugün başla. Akşama. <laughs> Abla beni bir kere uçurur musun diyor. Kesin bu beni izliyor. Kesin arkadaşlar. İstek atayım mı diyor. Arkadaşlar bu yalanlara inanmıyorsunuz değil mi dedim arkadaşlar. <laughs> Bak onlara diyeceğim ki inanıyoruz diyor. <laughs> Ben beyaz oyunum diyeceğim arkadaşlar. Kaçıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben beyaz oyunum dedim kaçtım, ne yazıyorlar? Oha abla sen misin diyor. Kaan hayatım olmuş. Hacker diyor. <laughs> Lol. <laughs> Ne hacker lan? Ne hacker lo? Ben beyaz oyunum. Abla sen misin gerçek misin diyor. Gerçekten diyor. Evet. Evet benim. Böyle bir saçmalık olamaz. Abla ben senin hayranınım diyor. Bakalım Denizciğim hayranım mısın? Bir dakika dedim. Deniz dedim adam. Bakın daha önce kız arkadaşımız grupta yok. Büşra abla gerçek sen misin diyor. Evet benim. Bana da istek at diyor. <laughs> Abla video mu çekiyorsun diyor. Evet. Abla istek atıyorum diyor. Merhaba diyor. Yaş bir geldi. Ömer git diyor. Onlar da kıskanıyor onlardan. Evet arkadaşlar, bu saçmalıklara inanıyorum ki bu videodan sonra inanmayacağınızı umut ediyorum. Yani ben biliyorum siz çok zeki insanlarsınız diye düşündüğüm için bu saçmalıklara artık inanmayacağınızı düşünüyorum. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Bu saçmalıklar artık geride kalsın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye. Abla ben senin Discord sunucuna katıldım diyor. Neyse ben onu alırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşmek üzere. Bay bay. Bu saçmalığı da burada kapatıyoruz değil mi? Öpüyorum. Bay bay.